Oyun, dışı.
Oyun dışı, evet.
Bihan bak, sen hiç merak etme. Ben köyde çok çelik çomak oynadım. Bu topu bir çubuk düşüreceğim, sopayı da diğer çubuk. Göreceksin, bir sürü topa vuracağım.
Ne yaparsan yap. Oyun dışı kalma yeter.
Tamam, kalmam. Sen merak etme.
Bu maç çok gergin bir noktaya geldi. Sayı üstüne sayı yapılıyor. on sekiz seride yüz seksen sayı yapıldı. İki takım da büyük baskı altında. Bakalım sonunda kazanan hangi takım olacak? Evet, maçın yavaş yavaş sonuna doğru yaklaşıyoruz. Kimin kazanıp kimin kaybedeceğini işte şimdi birlikte göreceğiz. Zafer kimileri için gurur demektir. Kimileri içinse kibir. Kimi için güven demektir, kimi içinse hile demek. Zafer, kimi için aşk demektir, kimi içinse ailenin şerefi demektir. Maçın son serisine geldik. Bu seride altı top var. Bihan'ın takımının tam dokuz sayı yapması gerekiyor. Çok zor bir hedef bu çünkü Bihan omzundan sakat ama buna rağmen ailesi için, ailesinin şerefi ve onuru için hala sahada mücadele ediyor.
Şimdi top yön değiştirecek. Al. Maçın son ve kazananı belirleyecek serisine geldik. Sana çok güveniyorum. Bu maçı kazandıracaksın. İyi şanslar.